Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara, kahramanlara Seni anlatabilmek seni namussuza, halden bilmez, kahpe yalana Art arda kaç zemheri kurt uyur, kuş uyur zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım kaç leylim bahar Hasetinden parangalar eskittim Saçlarına kan gülleri takayım Bir o yana, bir bu yana Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara Akan yıldıza bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına Düşmüş bir kibrit çöpüne Yıtırmış tilsimini ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri Payı yok apansız inen akşamdan Bir kadeh bir cigara Dalıp gidene seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, üşüyorum. Kapama gözlerini. Şiir Ahmet Arif. Yorum Atilla Yücak. Ustamızın anısına saygıyla. Şiir sevdanın militanıdır. Aşk, örgütlenmektir. Eyvallah.